Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili balıklar. dört dokuz Şubat haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan herkes izleyebilir. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet balıklar, e, kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ve kanal içeriğinden burçlara özel kahve tarot bakımlarımızı ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım balık burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alt Fal kanalından bize ulaşabilirsiniz. Balıklar, çok güzel bir kalbin çıkmış. Şurada bak, gördün mü? Kalbin aydınlanacak arkadaşım. Kalben böyle bir cebelleşme hali içindesin galiba. Kaygılısın, endişelisin. Ama rahatlayacaksın. Böyle üstünde bir yük var. Birisi sanki sırtına çıkmış. Baskın bir karakter. Karşındaki kişi baskın bir karakter. Ee, üç vakit, üç vakit içerisinde. Yani bu bir ilişkidir. İlişki içerisinde karşındaki insan biraz baskın karakter ve biraz baskı da uygulamış. Yokluğu da bir baskı olabilir. Ve üç vakte kadar da megafon çıkmış. Bu kişiden haber alacaksın. Duygusal manada kalbine de yüklenen bir insansın. Beklentilerine istinaden ama böyle ok atan birisi var. Yani niyetindeki kişi gerçekten tam on ikiden vurmuş seni kalbinden arkadaşım bu arada. Yani kalbini fethettiğini biliyor. Yani senin sevginden emin. Biraz sessiz kal. Çünkü neden? Ee, sürekli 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 böyle uğraşıyor seninle. Hani ne tam geliyor ne de tam gidip bağı kopartıyor. Ara ara bir iletişim kuruyor ki tazeliyor. Varlığını orada tutmak istiyor. Eğer sen sessiz kalırsan bu kişi belirsizlik korkusundan koşa koşa sana gelir. Ki zaten yine bir haber alacaksın dolaylı yoldan. Evet. Güzel bir elbise giyiyorsun üzerine. Ya bir eğlenceye gireceksin, ya bir düğüne, ya bir kalabalığa, organizasyona kısa bir yolun var. Yola gideceksin ve enerjin de yenilenecek aslında. Kendini güzel hissedeceksin, iyi hissedeceksin arkadaşım.
Şu ara birazcık böyle şemsiyeni tutmuşsun. Kendini koruduğun, kendini geri çektiğin ya da kendini esirgediğin bir döngüdesin. Öylesin, öyle gibisin ama yine de her şeyin içine istemeden de olsa giriyorsun. Hani duygusal olarak biraz dayanamıyorsun galiba. Bir öğretmen olabilir, bir eğitici olabilir, bir kişinin karşısındasın. O da sana böyle tahtada bir şeyler anlatıyor sanki. Eğitim döneminde de olabilirsin arkadaşım ya da bir evrak, bir belge de almak gerekebilir. Ee, bu döngü biraz koşturmacı olarak ama altı vadesi kalmış. Altı vade içerisinde rahatlayacaksın gibi gözüküyor. Ve akabinde ağaç kökünü vermiş. Güçlü bir başlangıç. Köklü bir başlangıç. Bakın ağacın kökü var. Ağacın kökü var. Üzerinde sadece bir fidan. Yani e, yolun başındasın arkadaşım. İlk adımdır bu. İlk işe giriştir belki. Belki ilk eylemdir. E, köklü bir başlangıç olacak. Uzun vadeli bir süre olacak arkadaşlar. Küçük bir at kafası çıkmış. Çok küçük. O kadar şirin çıkmış ki. Göstereyim hatta bakın şurada. Küçük bir at kafası. Güzel duruyor yani, böyle çok sevimli duruyor. Ee, bir muradın, muradınla alakalı da altı vakti vermiş burada. Altılı bir vade içerisinde atın tam sırtında duruyor altı rakamı. Altılı bir vade içerisinde inşallah çok güzel bir gelişme yaşayacaksın. Ve bir kişinin sadakatini ölçüyorsun arkadaşım. Bir kişinin sadakatini ispat edeceksin ya da öğreneceksin ya da bir kişi sana sadakatini ispat edecek çünkü dizinin dibinde duruyor. Ya da emin olacaksın onun sadakatinden. Birazcık da üzerinde nazar var arkadaşım. Nazar enerjisini çok çabuk çeken bir tarafın olabilir. Evet sevgili balıklar, hadi bakalım enerjiler ne verecek bir bakalım. Dileklerimizi tutalım bakalım tabak ne verecek, enerjiler diyorum tarota sürekli baktığım için. Evet arkadaşlar, yirmi yedi Şubat'ta kişisel danışmanlığa ara vereceğiz. Ee, bir süreliğine. O yüzden o vakte kadar bize ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Balık burcu. Bakar mısın nasıl oturmuşsun, yolun sonunda da keyif yapıyorsun. Ayaklarını uzatmışsın. Gayet güzel keyif yapacaksın. Sen keyif yaparken, bu arada dileğin gerçekleşiyor. Sen keyif yaparken de şurada sana gelmeyi planlayan bir kişi var. Biraz böyle belirsizlik içinde kalmış. Ee, biraz böyle karanlık içinde kalmış bu kişi.
Ama gelecek, yani o gelme eylemini başarabilecek gibi gözüküyor. Belki de böyle artık yeter dediğin, suyu akışına bıraktığın bir döngüde, çünkü böyle bir rahatlamış halin var. Belki de suyu akışına bırakıyorsun, işte orada haber geliyor. Güzel bir kuş çıkmış üzerinde. Yani bir şeyler olsun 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 dersen olmuyor zaten. Belki de suyu akışına bırakıyorsun. İşte o zaman bir haber geliyor diyor. Kişi karanlıkta ve sana ulaşacak ve etrafı da karışık. Bu kişinin bir de sıkıntısı var. Yani şöyle baktığımda e, sen yine daha rahat bir döngüdesin. Sen yine daha aydınlık bir döngüdesin. Bak sen buradasın, daha rahatsın. O burada çok karanlıkta. Gerçekten karışık ve kaos içerisinde. Sana da ulaşacak bu kişi arkadaşım. Şurada da güzel bir ata biniyorsun ya. Çok şahane. Hızlı bir eylem. Hızlı bir muradının hızlı bir şekilde olmasıdır ata binmek. Yer değiştiriyor olabilirsin. Bir yerden bir yere gidiyor, taşınıyor olabilirsin. Ee, konum makam değişikliği de olabilir bu. Çünkü muradında, isteğinde yükselmektir bu arkadaşım. İnşallah da öyle olsun tez vakitte. Zaten kaplumbağayı vermiş. Etrafında yürüyen bir kaplumbağa var. Ama hızlanacak. İsminde soy isminde Hatay'ın H'si ya da Fırat'ın F'si olan bir kişi bu süreci hızlandırabilir. Dileğinin gerçekleşme sürecini hızlandırabilir arkadaşım. Beş vakit içerisinde de bir kişiyle böyle anlaşma yapıyorsun. Beş rakamını vermiş, tokalaşıyorsunuz. Bir şeyi alıp veriyor olabilirsin. Bir anlaşma imzalıyor olabilirsiniz ama beş vakte kadar bir kişiyle anlaşma yapacaksın. Çok da aydınlık. Anlaşma konusu mevzusu her neyse bir şeyi almak, satmak gibi bir durumda olabilir dediğim gibi. Sıkıntılı bir durum gözükmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişinin ismini bir zikredin bakalım. İsmini üç kere zikredebilirsiniz. Yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Biriniz önde, biriniz arkada çıktınız. O peşinden gelecek. Yine F harfini vermiş ya. F ve Ü harfi vermiş. Zaman görmek istiyorum dediğimde zaman göster. dokuz rakamını verdi arkadaşım. dokuz gün, dokuz saat, dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.